Eyvallah Flavius. Yolun açık olsun.
Destur var mıdır abi?
Gelesin. Bu pusulayı tezinden Nilüfer Hatun'a ulaştırın. Bütün alplar teyakkuzda olacak. Söğüt ve cümle yurtlarda bu gece hiç kimse uyumayacak.
Buyruğundur beyim.
Mabet şövalyeleri. Soyları kurusun inşallah abi.
İnşallah. Bacım, sen iyisin değil mi?
İyiyim abi. İyiyim. Yeğenlerimin olacağını öğrenince daha iyi oldum.
Değil. Ah, benim güzel bacım. Ama bak hele, sen nicedir benden kaçarsın.
Yok abi, ne kaçacağım?
Yo öyle değil. Ben anlarım. Bana bak, gözlerini kaçırma. Ben onları pek iyi okurum Halime. Var sende bir şey de dur bakalım ne çıkacak.
Ben sana kızgınım abi. Orhan abime de kızgınım. Ablamı yalnız kodunuz. O yiğiti övüp durursunuz.
Allah Allah. Sual sordular, cevap verdik Halime. He. Yoksa Fatma'nın gönlünde başka biri mi var? Ha?
Gönlü boş mu dolu mu bilmem. Ama bildiğim bir şey var ki abi. Ablam Yiğit Bey'i istemez.
Onu anladım. Onu anladım. Şuna bak. Benim güzel bacım. Benim asi halim. Güzel bacım. Ama bak. Şimdi sen şimdi Fatma'yı bul. Siz tezinden obaya dönün. Buralar pek tekin değildir gayrı, değil mi?
Tamam abi.
Evet. Ay deli kız ay.